Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, Brawl Stars güncellendi. Tabi bazı şeyler, savaşçılar filan ne hala gelmedi. Onlar da Brawl Pass'in ikinci sezonunda gelir ve denge değişikliği sanırım yakında gelecek. Onun videosunu size çekeceğim. Bugün yapacağımız şey arkadaşlar, Brawl Pass'te birinci sezonu artık bir, bir şey bitiriyoruz. Yani arkadaşlar ödüllerimi filan her şeyimi biriktirdim. Bu videoya sakladım, gördüğünüz gibi sadece taşı aldım. O da deneme amaçlı. Hani yeni güncellemede istediğimizi alıyorduk ya, onu deneme amaçlı aldım. Şimdi her şeyi açacağım. İlk olarak ama oranlarıma bir bakmak istiyorum. Şuradan bir bakalım. Gördüğünüz gibi muhtemelen aksesuarlar çıkacak. Diğer oranlardan bir şey gelir mi bilmiyorum ama cidden en kötü bir buçuk aydır savaşçı bekliyorum. Bakalım ne olacak. Başlayalım arkadaşlar, yani daha fazla uzatmaya gerek yok. Şöyle açalım. İnşallah bir şey verir. Ya bir şey çıksın ya. Oranlar cidden ne olacak çok merak ediyorum. Hani bir şey çıkmazsa bile. Ee, sekiz biti maxlamaya çalışacağım arkadaşlar bu videoda. Niye bir şey vermiyor ya? Aksesuar bile çıkmadı fark ettiyseniz. Şaka maka cidden bir şey vermiyor. Geldi arkadaşlar, Nani geldi. Çok şükür. Sonunda gelebildi. Ve böylelikle destansıları yeniden tamamlamış oldum. Çok mutluyum. Yok, Dynamike'a veriyorduk az kalsın. Nani geldi be. Sonunda çok beklediğim bir savaşçıydı. Evet, skinimizi de aldık arkadaşlar. Tüccar Gale.
Şöyle bir açalım. Sanki iki tane açtım ama. Tek tek gidelim. Tamam, aksesuar çıktı. Çok mutluyum ya. Sonunda alabildim Nani'yi. Yani arkadaşlar Nani'yi cidden bekliyordum. Yani çok bekledim. Ve sonunda geldi. <laughs> Bir savaşçı daha çıkarsa çok sevinirim. Ama vermez ya. Yani verdi işte bir tane. Yani ben hiç yoktan bir savaşçı olsun gelmesine çok sevindim cidden. Bir savaşçı daha vermesini beklemiyorum. Belki sonraki sezon olabilir. Bu arada arkadaşlar ikinci sezonu alamayacağımdan dolayı duyurusunu yapayım. Bir arkadaşım full pass'i bırakacak. Ben de ücretsizi bırakacağım Fire'yi. Ee, yani videoda ben Fire'yi alacağım. O da pass'i alacak full. Yani o şekilde bir video yapacağım ikinci sezona da. Tabii ki bitirince biliyorsunuz ki bu sezon on hafta ve yetmiş kademeden oluşacak. Yani Nani'nin gelmese cidden çok mutlu oldum. Şimdi oranlarıma da bakacağız zaten. <laughs> Hani şu an hala savaşçı vermiyor ya. Onun açıklamasını da göreceğiz şimdi. Şu an benim neyim kaldı cidden hatırlamıyorum. O da oranlarda bakacağız. Muhtemelen gizemli veya efsanevi oranım açık. He, bir de aksesuar. Çok mutluyum cidden. Nani yani arkadaşlar ben bekliyordum. Hatta hatırlarsanız bunun ilk aşamasında da dediğim gibi aslında Brawl Pass yerine Nani'yi alacaktım. Ama iyi ki almamışım. Şimdi hem kromatik hem destansı olarak Nani geldi. Yok, vermedi beşi arkadaşlar.
Hiç yani moral bozmaya gerek yok. Hiç yoktan savaşçı geldi. Şuradan oranlarıma bir bakacağım. Efsanevi oranım yükselmiş arkadaşlar. sekiz yüzlerde bir şeydi, dokuz yüzlere çıkmış. Gizemli oranım birazcık düşmüş ama efsanevi önemli arkadaşlar bizim için. Yani güzel. Hiç yani memnun olmadığım tarzda değil. Şuradan senin aksesuarına bakalım yalandan. Hani yoksa kabul etmiyor. Tamam, şimdi ne yapalım? Bir karakteri maxlayacaktık ama heh, sekiz bit. Yetecek muhtemelen paramız. Evet arkadaşlar, sekiz bit şu andan itibaren max. Geriye kalan altınlarla da ne yapsam, en düşükleri yükseğe çıkartayım. Mesela altılar var, beşler var. En düşükler beş sanırım, aynen.
So many specimens to discover.
Burada beşleri de bir altı yapalım.
Did someone here unfollow me?
Tamamdır arkadaşlar. Geriye kalanları da halledeceğim ama altını bir ayıracağım arkadaşlar. Yani kalsın orada. Benim için önemli olan sekiz biti e, çıkartmakla, tabi inşallah yıldız güçleri veya aksesuarını da alırım. Arkadaşlar cidden çok mutluyum. Nani çıktı. E, benim için güzel oldu. E, denge değişikliği videosunu da yani getirmeye çalışacağım yarın veya ondan sonraki gün. Yani gelir arkadaşlar, bundan eminim. Diyecek fazla bir şey yok arkadaşlar. E, videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Bugün like sayısı vermeyeceğim. Gönlünüzden ne kopuyorsa onu atın arkadaşlar. İsterseniz hiç atmaya da bilirsiniz. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hepiniz hoşça kalın, esen kalın.